Merhaba arkadaşlar, ben Görkem, başkasının adına utandım. Ne oluyor oğlum, nereye gidiyorum yine? Başkasının adına utandım yeni bölümüne hoş geldin. Abi ilk benden başlıyoruz utanmaya. Arkadaşlar bugün sosyal medyadaki cringe adlı videolara bakacağız tekrardan. En sonki bölüm bir ay önce geldi. Kamera mı yamuk ben mi yamuk? Üniversite, üniversiteye mi? Senin türkçeniz
7 gece nerede? Melisa ya da Ecelerde. Ulaş.
O sıra kızlar. Oha, dibim düştü. Ne bu, okula gitmemek için bulduğum bahaneler. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Korktum ya, Allah affetsin beni.
Piercing iğnelerimi aldığı için bir şeyleri denemediğimde ben.
Ne oluyor oğlum? Arım yaptı az önce. Koltuk altı ne kokuyordur bundan? <laughs> Cidden bunu mu düşündün ya? Aklıma bile gelmedi benim.
Şimdi benim sakallarım çıkmış. Benim elimde tırnaklarım var.
Kerecik güler misin?
Benim akrabalarım görecek. Ay akrabalarıma rezil oldum.
Lan niye bağırıyorsun lan? Bilerek yapmıyorsun şimdi arkadaşlar. Gerçekten etkileşim için yapıyor. Bu adam böyle değil. Bu adam benim. Ay, en sevmediğim bu arada. En sevmediğim. Bu çeneyi kurbanı. Düşünsenize mesela arkadaşlar, siz gıcık olmaz mısınız? Ben video çekiyorum ve sakız çiğniyorum videoda böyle. Merhaba arkadaşlar. Ulan sakız olsaydı ne güzel örnek verirdim ya. Bir saniye. Sakızın var mı? Tüh ya, evdekilerde de sakız yok.
Bağırma lan kıza.
<laughs> Bu kim abi?
Kıymetini bilmiyorsun oğlum.
Ne oluyor lan? Yürüme sezdim. Bir dakika, o bağırışı tekrar duymak istiyorum. Ben konuştum o sırada duymadık.
Kız sakız çiğneme.
Kız sakız çiğneme.
Bu yalnızlık sonra.
Benim eski oturduğum mahalledeki tiplere benziyor.
Bir yerde denk.
Hatırladınız mı? Vere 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 ver can.
Birazdan memelerimi göster.
Abla hayır istemiyorum. Vallahi istemiyorum.
Memelerimi.
Abla vallahi istemiyorum. Ya çocuk izliyor ya. Oğlum benim kanalıma çocuklar izliyor. Arkadaşlar bu arada yeni videolarımı göremiyorsanız arkadaşlar YouTube'da kısıtlı mod açıktır. O modu kapatın. Yeni videolarımdan haberdar olun.
Eriyor kalbim.
Ya bir seride çıkma be
Bir de naz nasıl tat.
<laughs> Oğlum şu çizim niye gelip duruyor ya? Bu sayfa takip hak ediyor arkadaşlar. Mutlaka takip edin. Ben etmiyorum ama.
O güzel gözlerine ben yansam aman aman.
Ne oluyor abi? Niye cilve yapıyorsun kamera? Vere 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 can. Aniden sevmediğimiz kız geçmiş. O sıra bizim sıfatlar. Aynısı kafayı yiyeceğim ya.
Alsana beni.
Oha ne olmuş lan buna? Allah affetsin yani.
Sana diyorum.
Abla seslensen o zaman. <laughs> Ne oluyor lan? Niye ağladı lan? Tamam yeter bu kadar cringe çiziyorum izlemek.
Ne zamandır arkadaşsınız?
Ne gülüyorsun?
Hatırlamıyoruz. Kadın ve erkek ne kadar arkadaş kalabilir?
Kadının ciddi bir ilişkisi varsa sonuna kadar kalır ama ciddi ilişkisi yoksa arkadaş kalamazlar. İlla bir yerde kopar o.
Ciddi bir ilişkin var mı?
Var, yüzüğüm var.
Oh my god.
Aşk mı para mı?
Aşk.
Kesinlikle para.
Bravo kardeşim. Doğru bir şey söyledin ilk defa. Yeni eniştesi surat astım diye özür diledi. Diğer manik olsaydı bir güzel...
Bu salak. Sansür atın lan buna. Uğraşamam sonra bunlarla.
İçeriden kızlar neredeler?
Hayattan soğudum gençler. Arkadaşlar boşa zaman kaybı izlemeyin. Ne yapıyorsun lan? Rolls Royce değil mi lan o?
Rolls Royce.
Arabadan kısmamak için kızdan kısmışlar. <laughs>
Hi.
You got the roast beef sandwich?
Oh yeah.
Evet benim siparişimdi. Aa onu sonradan gördüm, Allah kahretsin. Abi orasına bakmamıştım ben. Karnım ağrıdı. Arkadaşlar ben bir lavaboya
Bugün eşimle Tarkan konserine gidiyoruz. Hadi hazırlanalım. Altıma bu kot şortu giyiyorum.
Bu abi niye böyle konuşuyor? 3'tür benim keşfetime çıkıyor bu arada. Güzel videolar var. İçerik olarak güzel ama izlerken bir gariplik hissediyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Bugün arkadaşlar bunu giyeceğiz. Hadi giyelim.
Dört parmak testi. Bu şekilde dört parmağınız rahatça ağzınıza giriyorsa,
Tamam deneyelim, ne işe yarıyor bu? Deneyeceğimi zannettiniz değil mi?
bu şekilde ağzınıza girmiyorsa egzersizler yerine.
Abla bu ne işe yarıyor? Bundan bahset biraz. Üzgünüm anne, bu hayat üniversite diplomasından ibaret değil. Bravo kızım. Şarkı çok iyi bu arada. Abi şu hiç mi şaşmaz ya? Şu mi şaşmaz ya? Bak karnım ağrıyor arkadaşlar. Hemen anneni gönderiyorum lan bu videoyu. Bekle sen lan. Bekle bekle. Şimdi anneni gönderiyorum. Ciddi ilişki bitirildi. Boşanıldı. Lise arkadaşı 35'te piyasaya dönüldü. Oha bu teyze 35 yaşında mı?
Ben çocuğumun annesiyim. Kız bekliyorum.
Ben çocuğun ablasıyım. Orası bekliyorum.
Ben çocuğun teyzesiyim. Kaşar bekliyorum.
Ben bu çocuğun annesiyim. Ben bu çocuğu doğurmuyorum.
Sizi gördükçe utanıyorum lan. Ben sizin adınıza utanıyorum oğlum. Ben sizin adınıza utanıyorum. Buna da sansür atalım. Uğraşmayak sonra bunlarla. Atalım diyorum da kurguyu ben yapıyorum zaten. Editör benim kardeş. Lan eline koluna sahip afro şeyi indiririm şimdi sana. Ne videosu bu? Kadının doğal bir güzelliği var. Dış görünüşe direkt yorum yapıyorum. Adam kaçtı lan. Şimdi kaçmasında iki opsiyon. Birinci olarak koskoca kamera koyduğunu fark etti. İkinci olarak sevgilisi olabilir. Edep sen ne güzel bir şeysin. Her erkeğin arzuladığı ama ulaşamadığı o kız. Bu ne hocam? Yine fasulye kendini nimetten zannediyor. Bakmayın klaplara takılıma. Bir eve geç çabuk mesajına evdeyiz. Yo böyle tipler benim hayatıma giremeyeceği için hiç böyle muhatap bile olmam. Hiç uğraşmam yani. Zaten öyle bir kalitede kadın benim hayatıma girebilir. Yeni nesil gümbür gümbür. Bu ne oğlum? Festivalin aspirincisi misin oğlum sen? Evet ağızdan ağza bakteri için güzel bir yöntem. Yok abi videonun başlığını mı değiştirsek? Sakın izlemeyin falan. <laughs> Yani yorum gördüm de onu okuyamam videodayız ya. Ama siz az çok anlamışsınızdır yani. Oo motorcular, motor severler. İzlerken zatürre oldu. Zatürre mi? Manitanın arkadaşı siyah gömlek giyip göz kırpıp naber yenge demiştir. Ya o kızlara dövme yakışmıyor, hala yapıyorlar ya. Dövmelilerden linç yerim muhtemelen. Rus bir video. Jawline, burun, dudak. O ne ki kuzum, patates.
Patates mi ki oğlum, o ne ki?
Yeni nesil ayak uydurayım story çekimleri başıma gelenler.
Evet, 6. saniyede vites değiştirdi, onu gördük.
Kocam güzelim de bakayım.
Güzelim.
Bebişkom.
Bebişkom.
Bu sesler ne lan? Falan yani.
Gülüm.
Gülüm.
Bu şey değil mi lan?
Amin.
O. Bak her dedikten sonra.
Aşkım.
Aşkım bebeğim.
Bebeğim.
Kocam. Aşkım.
Aşkım.
Bir daha şu sesi duyarsam harbi bunu kafa.
Yavrum.
Yavrum.
Bebiş.
Bebiş.
Allah'ım yarabbim, duymak istemiyorum artık şu ya. Duymak istemiyorum ya.
Çiçeğim.
Arkadaşlar masayı götürme. Sonra videolar niye kısa oluyor? Baba parası yiyor diyorsunuz. 15 yaşında şirket mi kurayım? Sizin de babanız çalışsanız siz de yersiniz. Bana ne amık. Yürüyüşe bak. Edward'ın evlenmeden önce Bella ile aşk eylememesi. Ey edep ne güzel. Dizi izlemediğim için bilmiyorum. Ya şu ses bak, şuradan çıkan sesler var ya. Sesleri beni irite ediyor ya. Allah'ım bunları izleyen hangi kafayla izliyor? Biz mi anormaliz acaba ya? Oo, en sevdiğim arkadaşlar. İlişki yorumlaması. Hocam bana her kızdığında keşke ablan evlenseydim diyor ablam. Oha!
Burada yanlış en baştan başlıyor. Bir kere
Burada yanlış ilk başta başlıyor arkadaşlar. O adamla evlenmemeli.
sözlü biriyle sizin evlenmeniz zaten doğru olan bir şey değil. Bu kadar yakın olduğunuz birinin, yani kan bağınız, canınız olan biri, bir dönem sevdiği, sözlendiği.
Aa bir dakika lan, ben sonu okumadım. Ablamla bir yıl sözlülerdi. Ablasının sözlüsünü çalmış. Ya biz nereye düştük arkadaşlar ya? Ben de bilmiyorum nereye düştüm. O yüzden soruyorum. Bütün kızları kendime aşık edip evime geldim.
Düşler Tiyatrosu'nun o akşam bir kahramana ihtiyacı vardı.
Açılın, tır geliyor.
Sizin o ulaşamadığınız ciğerleri biz ortaya söyledik kanka.
Harbi mi kanka?
Senin o kırdığın kalbim ananın porselen takımı değil.
Yine bir özlü söz geliyor.
Tamam mı?
Kalbim kırıldı.
Bu sefer neyi sırtlasak? Bu ne oğlum? Ne olmuş oğlum buna? Abi bu çocuk bir de Mersin'de yaşıyor. Korkuyorum ya, dışarı çıkınca bütün kızlarla. Engellemek için mi? Ya tamam kardeşim, bütün şeyler senin. Bir geçirsem seni ellerime hele hele hele. Lan git dersini çalış lan. Ya biz nereye düştük arkadaşlar ya? Ben de bilmiyorum nereye düştüm. O yüzden soruyorum. Öpüyorum, kendinize iyi bakın. Bay bay.